İyi günler. Saat 11.20. Epey vaktimiz var 1.30'a kadar. TEFAS yatırım fonlarını 2-3 günde çok büyük değişimler oluyor gibi gözüküyor, olmuyor. 2 gün geri gidiyor, bir gün ileri gidiyor. Dün gece geri geldi biliyorsunuz. Ama yatırım fonlarında şöyle bir yanlış anlaşılma var arkadaşlar. Sadece hisse senetleri yok ki. Borsa İstanbul, Borsa Amerika, Borsa Nasdaq'ya falan yok. Yani altın var, gümüş var, petrol var, borçlanma senetleri var. Yani yatırım fonları evreni muazzam bir geniş evren. Birbirinin tamamen zıttı çalışan fonlar da var. Yani altın, gümüş. Bakın borsalar dün düşerken altın yükseliyor. Petrol yükseliyor. Yani burada istediğiniz pozisyonu alabilirsiniz. Dolayısıyla bazen şöyle sorular geliyor. Ya fonlardan çıkalım mı hocam? Yani niye çıkacağım? Bak altın da var, yani gümüş de var. Ya kastettiği hisse yoğun fonlar, değişken fonlar falan oluyor. Ben tahmin ediyorum ama öyle bir şey yok. Yani fonlardan çıkmak diye bir şey yok. Ha, fiziki alımları ayrı tutabilirsiniz benim gibi. Ama onun dışında fonlar içinde bir şeyleri bu taraftan satıp öbür varlıklara, anladınız? Yani böyle sadece hisse yoğun, hisse senedi, borsa fonu yok. Her şeyin fonu var. Altının, petrolün, emtianın, borçlanma senetleri, eurobondlar, döviz cinsi borçlanma senetleri, anladınız? Yani çeşit çok. Birbirinin tam zıttı çeşitlerde çok. Bir daha irdeledim. Şimdi arkadaşlar geçelim tablomuza yine. Öncelikle bir son günlerde bir çıktı, bir düştü, bir çıktı. Ne oluyor? Ortalık karıştı. En son biliyorsunuz sabah söyledim, altında büyük bir artış oldu. %5,5-6'ya yakın bu sabah yansıdı. Hemen geçelim. Vakit kaybetmeyelim. Ben de burada tabloya geçeyim. Bakın zaten bazı arkadaşlar katılmışlar. Şimdi ben ilk önce her dönemi ayrı renklendiriyorum. Artı sondan 3-4-0 atıyorum pratik gözüksün diye. Şu sonuncuyu atmıyorum. Çünkü yani 0,1 ile 0,7-9 arası çok fark ediyor. O yüzden son bir tanesini bırakıyorum küsuratın görmeniz için. Yeşil yaptığım zemin son bir ayın en yüksek %5 üzeri getirenler. Yani neden 5'i seçtim? Enflasyon kabaca aylık %5. Enflasyonla ne kadar güvenilir bir rakam diyorum ya, harcama, yani ben onu böyle kural gibi kabul etmem. Çünkü herkesin enflasyonu çok farklı. Hep söylüyorum. Sen kiracı değilsen, evin kendininse, araban yoksa, Burada senin gıda her gün sadece yarım ekmek içi çeyrek ekmek yiyorsan seni diğer enflasyonla uzaktan bile ilgin olmayabilir. Kontrol edebilirsin. Yani böyle 60 falan gibi rakamı senin enflasyonun 30 bile olabilir 60 ortamında. Yani bu yaptığın harcama kültürüne göre, dolayısıyla bunu bir tabu rakam gibi alıp işte 60'ı geçtin geçemedin falan öyle kıyaslamayın. Kendi enflasyonunuzu kendiniz hesaplayın kabaca. Ondan sonra buradaki önemli olan enflasyon veya dolar, bunlar bir çizgi. Ama bu çizgileri geçmek, ne kadar çok geçebilirseniz hırs yapmadan o kadar başarılı olursunuz uzun vadede. Öyle söyleyeyim. Şimdi enflasyonu aldım, neden aldığımı anlattım. Bir çizgi sadece orası. Yoksa şu altındaki yani 4.8 kazanan başarısız oldu falan 9 buraları demek değil. Bunu kale alın. Bunu sadece son dönemin en başarılı fonlarını görmek için yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen ben kendim kenarda çıkmama gerek yok. Zaten daha iyi büyük ekran izleyin. Bakın yine Ak Portföy, ICZ hisse senetleri dünkü düşüşlere rağmen %14,5'lu aylık birinci. Bakın BIST 100 dışı şirketler yine toparlayıp yukarı çıkmış %12-13. Küçük şirketlere lerde düşüş çok etkili olmamış gördüğünüz gibi. Onlar yukarı gelmişler. Bakın hepsi BIST 100 dışı. 4 tane fon var burada. Yapı Kredi'nin yeni fonu bir aylık olan. GOH mesela bende bunların hepsi yok biliyorsunuz. Ama mesela Ziraat'ın BIST 100 dışı var. QNB Finans biliyorum. Bir tanesi yeterli. Bende GOH var. Yani istiyorsanız iki tane alabilirsiniz. Çünkü BIST 100 dışı farklı alternatifler olabilir. Ama yine de birbirine yakın alternatifler seçmişler ki böyle 12 civarı getirileri olmuş aylıkta. Daha sonra burada farklı olarak ne var? Geçen gün de gördüğümüz iş portföyü siber teknolojiler 11.30'da devam ediyor. Altında yine bir BIST 100. Sonra Neo Portföy'ün birinci hisse senedi fonu. Inveo Portföy'ün çoklu varlık katılım fonu. Katılım fonları hep söylüyorum faiz hassas kişilerin alabileceği fonlardır. Yani faiz olmadığı söylenir, öyle kabullenilir. Adında katılım geçiyorsa. Bakın Ata Portföy kısa vadeli borçlanma araçları 10,5. Deniz Portföy teknoloji, bakın ikinci teknoloji değil mi? Siber yatırım vardı, teknoloji geçti burada. Bu da 9.7. Marmara Kapital hisse yoğun fon 9.6.
Bu fon biliyorsunuz sık sık hisse değiştirtmiyor. Çok sabit hisselerle gidiyor. Dönem dönem bu yüzden çok eleştirilir. Ama uzun vadede şu anda bir değişken fonun arkasından hala ikinciliği korumuş. Yıllıkta da %140 getirmiş. Ha, yıllıkta ondan çok daha yüksek getirenler oldu. Dolayısıyla bu kararı siz vereceksiniz. Tamam mı? Yani aylıkta hisse senedi yoğunlarda kayıplara getirileri bakın dünkü durum işlenmiş diyorum size. Yine bakın TTE BIST teknoloji ağırlıklı 9,5 getirmiş. İPB değişken fonlarda 9,5 getirmiş. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Bende MAK, TTE, İPB bunların hepsi var. Ha, burada zaten bakın arkadaşlar hemen renklendirelim şurayı. Burası altın. Tamam mı? Altın, altın rengi yapalım sarı. Yani hemen altın gördüğünüz gibi ilk 20'nin içine girdi işte bir aylıkta. Tamam mı? Yani bunu görebiliyoruz. Altın böyle durur durur sonra zıplar. Sonra yine teknoloji fonu bakın altında. Kızılay'ın altın fonu. Zaten bütün altınları peş peşe birbirine yakın göreceğiz zaten burada. Bakın şurada, şurada bunları da sarı işaretleyeyim. Çünkü zaten fiziki altın alıyorsanız şu değil, onu rengini düzeltiyorum arada. Yani bunlarla zaten yarışıyorsunuzdur. Fiziki altınınız varsa bunlarla zaten yarışıyorsunuzdur. Günlük bakmayın arkadaşlar. Bakın ilk iki gün nerede yediler hakkımızı artmadı dediler. Bakın yansıyor. Yani hiç şey yapmayın. Günlük dün niye artmadı, kazıklanıyor muyuz falan havasına girmeyin. Bakın altın böyle hakim oldu tabloya. Daha da yani işaretlesem de he buralara gidecek. Onun için ama kısa vadede gördüğünüz durumu yani altın böyle yeterince işaretledim sanırım. Üzerinde kalanları konsantre olursanız şu anlık bir aylıkta anladınız. Teknoloji fonları ve BIST 100 fonları, birkaç değişken fon, siber ve dediğiniz gibi bazı hisse yoğun fonlar. Şimdi 3 ay 6 aya da bir bakalım. 6 ayda bakın birinci yine yeşil, bakın bütün zemin yeşil. Demek ki son bir ayda başarılı olanlar 6 ayda da başarılı olmuş. İş portföyün BIST 100 dışı birinci %126 ile, Deniz portföyün BIST 100 dışı ikinci. Yani bu dönemde de küçük şirketlerin şampiyonluğu devam ediyor. Borsada düştü çöktü nidaları arasında. Burada bir tane üçüncü hisse senedi fonu İstanbul Portföy'ün IIH Bakın T3 iş portföy ve iştirakleri %107 getirmiş. Bu ay da güzel getirmişler, görüyorsunuz. Yani 126, %100, 6 ayda muazzam para. Yani bankalar size yıllık %40 verecek, 50 veriyor bankalar mevduata. Yani veriyor, verecek önümüzdeki dönem. Bu geçmiş dönem. Geçmiş dönemde burası da olabilir. Bakın 12'ler var aylık yani. Yine 6 ayda 100, 126 vermese de atıyorum 30-40 verebilir yine 6 ayda. Bakın yılı demiyorum. Değişken fon. Dolayısıyla bir bilgimiz yok. Tahmin. İşte o yüzden sepet yapıyoruz. Hemen yılbaşına gidelim. Yılbaşı deyince kaç ay oluyor arkadaşlar? 10,5 ay oluyor değil mi? Şu anda Kasım'ın ortasındayız. Bakalım 6 aya göre neler değişmiş. Zeminde bakın yine yeşiller görüyoruz. Hani bunlara hiç bakmamıza bile gerek yok gibi. Bakın Neo Portföy birinci değişken fon %109. Deniz Portföy Metaverse dijital yaşam birinciliğe çıkıyor %126 ile. Yine yeşil gördüğünüz gibi. Neler yeni girmiş yeşil olmayan yılbaşından bu yana bu ay iyi getirmemiş? Yurt dışı Nasdaq teknoloji fonları. Bakın %2.802 ama hala yılbaşına göre kuvvetli getirileri var. Niye? Döviz bazı bu fonlar. Döviz zaten %40 artışı. Nasdaq'ta %40 kadar arttığı için. Bu arada geçişler yapmak, onları ben anlatıyorum. Şu anda dediğim gibi nereye geçtiniz, neredesiniz dersiniz, ağırlıklı fizikideyim. Yani bu savaş bilmem ne itiş kakış ortamı düzelmedikçe bu fonlarını yine tutuyorum. Ancak çok küçük oranlarda aralarında değişim yok. Yoksa şu anda birinci önceliğimiz yerli hisse fonlardan buraya mı geçelim? Vallahi istiyorsanız dediğim gibi emtia çeşitleri altın, gümüş burada da var. Evde fiziki, ne bileyim bankada kasası yoktur tutmak istemeyenler için söylüyorum. Gördüğünüz gibi burada da Amerikan Teknoloji Fonu gibi fonlar farklı olarak yılbaşından bu yana girmiş. Bir yıla da bakalım, aslında artık 2,5 ay kaldı. Ama bakın orada iş portföyü BIST 100 dışı yine %201 ile birinci. IIH 192, 188. Gördüğünüz gibi 3 tane beyaz fon girmiş yeşillerin arasına bir yıllıkta. Albatros birinci hisse senedi. Hedef portföy katılım hisse yoğun fon. Faizsiz finansman. Anladınız mı? %184. İş Bankası iştirakleri %181. Evet, bu da tahmin ediyorum burada Deniz Metaverse var. Bakın hem yerli hem yabancı içinde %159.
Burada tabii arkadaşlar bir yıldan kısa daha başarılı fonları göremezsiniz. Bunları bir ayda, 3 aylıklarda bakmanız lazım. Yani yanı şöyle dizeyim, bakın böyle boşsa bu fon bu kadar ayı yok. Mesela şu fonlarında 3 yılı 5 yılı dolmamış. Sadece bir yıllık fonlar. Bunlar da belki 3 yılları 5 yılları dolarsa diğerlerinden daha başarılı fon olabilirler. Şu mesela daha yılbaşına göre olmamış Inveo Portföy çoklu katılım fonu. Daha 6. ayı dolmuş. Dolayısıyla sadece 3 yıllığa bakarak da yatırım yapmayın. Çünkü siz zannedersiniz ki veya yıllığa başka en başarılı bunlar 3 yıldır. Tamam. 6 aylık 1 yıllık başarılılara da bakın. Yani atlamayın diye söylüyorum o çeşitleri. Çeşit yapmakta sakınca yok arkadaşlar. Çok aldınız diye size indirim uygulanmıyor. Yani burası ayakkabı mağazası değil. 20 çift alırsan bana %20 indirim vermiyorlar. İstersen tek ayakkabı al, istersen 100 ayakkabı al, fiyat sabit. Onun için bir fona yığılmanız gerekmiyor. Ben takip edemem. Neyini takip edeceksin kardeşim? Zaten takibe falan gerek yok. Hiç bakma, istiyorsan bir sene sonra ne kazanmışım diye banka hesabına gir. Orada hepsi gözüküyor ne kazandın. Sen merak edip her gün girmek seni 50 tane fonu yoruyorsa zaten sevmiyorsun demektir bu işini incelemesini. O zaman o şekilde yapma. Yani bir mecburiyet yok. 2 fon seçmek, 3 fon seçmek, farklı fon gruplarından seçmek önemlidir. Birkaç tane aynı gruptan olabilir. Bakın bunların hepsi hisse senedi şemsiye grubu. Şurada değişken grubu var. Sonra yine hepsi hisse senedi şemsiye fonu. Ha, buradan istiyorsanız 3 tane, 4 tane seçin. Ben öyle yapıyorum. Hani farklı bir şeyi bir fon yönetimi kaçırırsa öbürü kaçırmasın diye. 3 yıllıkta bakın %1000, %978, 965. Bunlar büyük enflasyona rağmen güzel getirirler. Onu size söyleyeyim. Kendi paranız artı bu kadar ve vergisiz. Şu anda yerli hisse senedi olanlar tamamen vergiden muaf. 5 yıllığa göre diziyorum arkadaşlar. Çok vaktinizi almayayım bugün. Bakın 32 kat artmış TCD Tacirler Değişken Fon. Aylıkta da yeşil. Yılda %145 getirmiş. 3 yıllıkta 818. Bakın Marmara Kapital 9.6, %100, daha çok getirenler var. Yani öyle en büyüğünü yakalamak zorunda değilsiniz. Hani bir tane büyük ikramiye yok piyangodaki gibi. Yani sadece amorti de yok. Çok sayıda, çok sayıda nasıl diyeyim, piyangoda çok sayıda milyonluk ikramiyeler var. Öyle bakın olaya.
Ama farklı gruplardan da risk dağıtın. Yani Borsa İstanbul çok düşerse biraz şu değişkenlerin de oynama alanı var. Çünkü bir fonun içinde hisse senedi yoğun fon geçiyorsa %80'in altına düşüremez. Yani yarın borsalar %50 düşerse bunların hepsi çok etkilenir. Tamam mı? Bazı fonlar dediğim gibi altın, gümüş, yabancılar etkilenmeyebilir. Aynı gün döviz artar, yurt dışındakiler düşse de artar. Onun için hepsinin farklı karakterleri var. Ama gördüğümüz şu yine, bakın 5 yıllıkta da şu anda mesela geçmişte 1 yıllıkta emtiaların birinci olduğunu gördüm. Geçmiş derken son 3-4 yıl söylüyorum. Petrolün birinci olduğunu gördüm. Ondan sonra yerli hisseler gibi yabancı hisselerin 5 yılın birincisi olduğunu gördüm. Bakın şu anda yoklar ortada. Altının ilk 5 içine 6 içine girdiğini gördüm. Bakın altın da epey ne kadar %500-600'lerde bakın burada. Buralarda çıkıyor karşımıza. Garanti portföy altın %674. Gördünüz mü? Altın fonları. Bakın yay burada yabancı teknoloji fonu %704. Şöyle bakalım uzun vadede yeşil olmayanlara, yeşilleri zaten biliyoruz değil mi? Son ayda da var hepsi. Bakın AFT, Ak Portföy'ün yeni teknolojileri %785. Yani yarın kurlar bir anda çok yükselirse bunlar artabilir. Ha, yerliler kurlar çok yükselirse geride kalır mı enflasyonda? Arkadaşlar enflasyonla her şey toparlanır. Birinci günde küt diye altına geldiği gibi ön sıraya geçemez yerli hisseler. Ancak yarın diyelim ki kurlarda aynı seçim sonrası gibi %30-40 bir hareket oldu. Şöyle kendime geleyim. Kendime geleyim. Büyük bir hareket oldu kurlarda. Altın, yabancı hisseler attı. Yerliler de yavaş yavaş o enflasyonu yer. Hani her şey için bu geçerli. Bakın söylüyorum size, evler ucuz kalmaz, altın ucuz kalmaz, arabalar hep ucuz kalmaz. Sadece geçici sürelerle enflasyon farklı hızlarda petrole hemen girer. Dizele daha da önce girdi, değil mi? Süte, süt kurumu, süt komisyonu karar verince girer. Yem fiyatlarına önce girer. Sonra ete girer, değil mi? Böyle sırayla, yani aynı akşam hepsine %30 yansımıyor. Dolayısıyla işte bak %50 indirim yapılan ürünler var. %2 indirim yapılan ürünler var, değil mi? Sizlere kolaylık olsun diye toka, saç tokası falan, değil mi? O tip şeyler. Bir iki üründe kalanlar Amerika'da arkadaşlar bunu gel gel olarak kullanırlardı her devirde. Mesela yapı markete der ki atıyorum şimdi meşrubat alacaksınız bir aile boyu Coca-Cola misal. Der ki mesela normalde 5 dolarsa atıyorum rakamı 90 sent der. Tamam mı? Altıda şey der, en fazla 2 tane alabilirsiniz. Şimdi neden? Sizi dükkana getirtmek için. Sen yani hiçbir şey almasan bile dükkana gelmişken zaten o ucuz şeyden o zarar ediyor. Yok parasına satıyor. Gel gel yapıyor oradan. Sen o arada ya gelmişken şuradan bir tane işte yağ spreyi alayım, yağlarız kapılar gıcır diyor. Aa bak şu izolasyon malzemesi de lazım. Bu şekilde gel gel için kullanılan ürünler 2 adetle sınırlı, 1 adetle sınırlı derse onlar gel gel için kullanılan üründür. Hani tuzağa düşmeyin. Yani sırf ondan alıp çıkabilirseniz olabilir. Ama onu alırken ya şuradan biraz da şuradan bütün kar gitti. Bütün alışverişin karı gitti. Buharingen oldu. Evet, herkese neşeli, bol kazançlı bir gün diliyorum. Sunduğum Excel tablosu bu videonun eklerinde, altında, açıklamalarında var. Herkese başarılı seçimler diliyorum.